Diyar Diyar Memleket Kocaeli'nin Gebze ilçesindeyiz. Ballıkayalar Kanyonu ve Tabiat Parkı'nı siz değerli izleyicilerimize göstereceğiz ekranlarda. Hep birlikte gezelim ve görelim. Buradaki görsel güzelliği siz değerli izleyicilerimize göstermiş olduk kanyonu. Bir ilerideki daha güzellikleri de hep birlikte görelim. Kanyonun ortasındayız. Şu güzel görüntüyü. Değerli izleyicilerimiz, buradaki kanyonu sizlere göstermiş olduk. Gerçekten görüyorsunuz bu doğanın güzelliğini, buranın şaheserliğini. Siz değerli izleyicilerimizin doğa tabiatını göstermiş olduk. Başka görüntülerde buluşmak.